Oscar, Oscar. Kuşları gözetlerken sakın balkondan aşağı düşme, tamam mı? Dikkatli ol bak. Aman oğlum. Aman bak. Oscar, yeni dişimiz gelmiş. Şş, bana bak. Sana diyorum. Kim anlatıyorum? Deli gelmiş. Hadi ben deliyi almaya gidiyorum, tamam. Bak sakın atlama aşağı. Deli dişi çiftliğe ulaştı arkadaşlar. Eyüp Demiral abime tekrardan teşekkür ediyorum. Ahmet tak onu bir gezdirmeye. Şöyle bir şurada bir arazide bir gezdirelim. Ahmet nereye gidiyorsun ya?
Ahmet'i götürüyor.
Ahmet nereye gidiyorsun?
Anlamadım ki. Nereye gidiyor? Efe'ye döneceğiz.
Hoş geldin kızım. Şöyle bir arazide bir gezdirelim onu Ahmet de bir çeşitli kakasını tuvaletini yapsın. Maşallah fiziği falan oldukça güzel. Nasıl Ahmet? Yakışıklılığı yerinde mi?
Güzel güzel. Yakışıklı köpek.
Efe çekil bak, kaptıracaksın kendini.
Suyunu bilmiyorum daha.
Güneşte tam tersten ama insana karşı bir agresyonu yok dedi. Köpeklere karşı sertmiş sadece.
Hadi. Gidelim.
Tam da güneş şansıma tersti. Şu tarafa doğru geçeyim. Evet değerli dostlar, yavaş yavaş kangal kadromuz büyüyor. Bence çok güzel bir dişi. Arka baldırlarıyla olsun, kuyruk çıkışıyla olsun, gövdesiyle, gücüyle. Karakter olarak da oldukça sağlam bir yapısı var. Eyüp abinin söylemesine göre sürü performansı da olan, kurtçulluğu da tescilli bir dişi. Ama tabii ben burada söyleneni aktarmak durumundayım. Kendim köpeği sürünün başında görmedim. Şunu şöyle bir tut da bir görelim. Kızım. Güzel kızım benim. Güzel kızım benim senin. Maşallah sana. Hadi bakalım içeri bir köpeklere doğru alalım. Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Al köpeklere doğru. İnşallah güzel, sağlıklı yavrular alırız. Daha sonra şimdi bir an önce doğumhaneleri bitirmek için çalışacağım. Çünkü 3 tane şu anda gebe dişimiz var. Ahmet biraz daha yavaş, beni bekle Ahmet. 3 tane gebe dişi var. Tamam geçebilirsin Ahmet içeriye. Hadi kızım atla, aferin sana. Sinecek mi, dikilecek mi? Hep birlikte görelim.
Yaklaş bakalım Asya'ya doğru. Tamam, çok avlayacaklar, çok avlayacaklar. Deli. Deli. Hoş geldin. Çok yakışıklısın sen maşallah. Maşallah. Neyse dostlar, Deli'yi bir yerleştirelim. Sonra videoya kaldığımız yerden devam ederiz. Evet değerli dostlar, bu sene gerçekten ülke genelinde çok sert bir kış olmuştu. Ama her şeyin sonu olduğu gibi kışın da sonu geldi. Bahar geldi. Bizim burası zaten batı bölgesi olduğu için sıcaklıklar doğuya göre daha hızlı yükseldi. Bit, pire, kene gibi köpeklerimize zarar verebilecek, onları dış parazitlerden koruma anlamında bugün ilaçlama yapacağız çiftlikte. Sağ olsun Poyraz İlaçlama burada. Erman Bey'e de buradan selamlar. Abim sana da teşekkür ederiz. Bugün şimdi nasıl bir uygulama yapacağız biz? Yapacağımız işlemi daha sonra herhalde tekrar tekrarlayacağız değil mi? İzleyenlerimize bir kısaca bir bilgi verelim bu konuda da.
Uygulamayı 3 gün arayla 2 sefer yapacağız.
Hı hı.
Bugün birincisini uyguluyoruz. 3 gün sonra ikinci uygulamayı yapacağız.
Bu şekilde bölgedeki bit, pire, kene gibi varlıkların türemesini engelleyeceğiz.
Bit, pire, kene engelliyoruz, evet.
Kaç ay sürecek peki bu etki tahminen abi? O zaman kolay gelsin.
Tahminen 3 ay.
Bu arada değerli dostlar, yeni dişilerimiz çiftliğe ulaştı. Zaten ben videonun girişinde göstermiştim size deli dişiyi. Deli gerçekten ismi gibi deli bir karakter. Kangallarla ilerleyen günlerde tanıştıracağım ama şu anda gebe olduğu için böyle bir risk almak istemiyorum açıkçası. Onun haricinde Balkız da geldi. Balkız'dan ilgili bu videoda bir çekim yapmayacağım. Çünkü geçmişinden ilgili halletmem gereken bazı sorunlar var. O sorunların da ne olduğunu bir sonraki videoda size açıklayacağım. İlaçlama uygulamasına başladık.
Köpeklerde dış parazit konusu çok önemli. Ben bölge ilaçlamasını yaptıktan sonra da ben kendi adıma marka vermekte bir sakınca bulmuyorum. Bravecto isimli bir tablet var. Bu tableti kullanıyorum köpeklerimde. Aynı zamanda bit pire keneye karşı Bravecto çok etkili bir tablet. Kilogramına ve ağırlığına göre yutturuyorum. Dış parazitlerden de köpeğimi bu şekilde koruyorum. İlk önce bölge temizliği, bölge ilaçlaması. Daha sonra da köpeklerin bizzat kendisine Bravecto yutturuyorum. Baharda yaptığım uygulamalardan birisi bu. Hem iç parazit hem de dış parazit anlamında oldukça önemli. Bu Ramazan ayı sürecinde sadece bir hafta boyunca dışarıda olmaya karar verdim. Bir hafta 10 gün. Kalan tüm süreçte buradayız. Artık her zaman yapmış olduğumuz çiftliği bitiriyoruz, çiftliği bitiriyoruz işini Ramazan'da evimizde kalarak, Ramazan'da da mümkün olunca elimden gelince her gün günlük çiftlik videosu atarak çiftliği bu ay Ramazan bayramı gelmeden bitireyim. En azından %80'ini bitireyim istiyorum artık çünkü mezbelelik halde bu da benim içime sinmiyor. Sürekli seyahatlerdeyim, olmuyor. Köpeklerimiz de doğum yapacak. Doğumhanelerin bitmesi lazım. Telin bitmesi lazım. Kesinlikle ve kesinlikle bütün Ramazan burada olmaya karar verdim. İlaçlama bitsin. Köpeklerimizi bugün dışarıya çıkartamıyoruz. Tedbir amaçlı. Yarın videoya kaldığımız yerden devam edeceğim. Size hem deli dişi detaylı bir şekilde göstereceğim. Hem de bal kızı göstereceğim arkadaşlar. Videoyu sardırmayın. Bu arada beğenmeniz, like atmanız ve videoyu paylaşmanız benim için önemli. Bir beğeni çok görmeyin. Bugün ilaçlamadan farklı kesitler size göstereceğim. Yarın videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Çiftliğimizi dış parazitlere karşı, kenedir, bittir, piredir bunlara karşı tedbir almak amacından dün ilaçlatmıştık arkadaşlar. O yüzden videomuzu dün yarım kestik. Bugün gördüğünüz gibi kıyafetim değişti, ortam da değişti. Bahar geldiğinde özellikle dış parazitler konusunda etkin bir mücadele yapmamız gerekiyor. Dünkü kısmında videonun zaten bunları tekrarlamıştım. Yani bugün tekrar hemen kısaca bir üstünden geçip sonra yeni dişilerimizi hızlı bir şekilde size tanıtacağım. İç parazitlerle ilgili zaten iç parazit tablet haplarımız var. Onları kullanıyoruz. Deli dişi burada kendi haline bıraksak mı, bırakmasak mı? Bence bir ekibi bırakalım diyorum. Bir doğal bir tanışma olsun. Ama aksiyon olur mu? Köpekler de gebe.
Gürcey nerede?
Bence girmez ya.
Kızım kavga etmeyeceksin değil mi?
Bence Gürce'yi yapmaz. Bir deli dişiyi bir salalım tekten. Ondan sonra da Balkız'ı salarız. İlk önce Gürce çünkü çok böyle agresyonlu değil. Ahmet sen de hazır ol. Herhangi bir şey olursa müdahale ederiz. Tamam mı? Geç kızım bakalım. Hadi geç. Deli dişi arkadaşlar bana Kayseri'den geldi. Eyüp Demirel abime tekrardan teşekkürler. Kendisi gebe. Şu anda bize geleli 4-5 gün civarında oldu. Bakalım şu anda kafasına göre arkaya doğru gidiyor. Gürce burada, ondan işi yok. Toros yatıyor. Bir de şeyi de bal kızı da salalım. Yeni köpeklerin sürüye adaptasyonunda bazen baştan böyle bir hargür olabilir ama bir şey olursa ben hemen müdahale edeceğim zaten. Balkız'ın da hikayesini anlatacağım şimdi size. Sen de geç bakalım. Hadi kızım. Sen de geç. Bakalım ne yapacaklar. Ahmet Gürce ilgilenmedi değil mi onlarla? Tamam, güzel. Toros! Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ha? Toros da ne ölüyor ne de artıya doğru gidiyor.
Yaşıyor.
Ama son nefesini verene kadar biz onun için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Kavga yok. Hayır Efe! Efe hayır! Efe! Gebertirim seni ha. Gel kızım. Tamam. Güzel. Şu an için bir sorun yok gibi. Balkız da bana Sivas'tan geldi arkadaşlar. Maalesef köpeğin çalıntı olma hikayesi durumu vardı. Biz köpeğin ilk sahibine de ulaştık. İlk sahibinden de görüştük. Aramızdaki pürüzleri ve detayları hallettik. Kendisi zaten benim Sivas'tan tanıdığım öğretmen bir arkadaş. Köpeği satın aldığım arkadaş da arada 3-4 kişi daha köpeği alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. Hikayesi biraz uzun. Benim de o yüzden çok içime sinmemişti bu durum açıkçası. Yani çalıntı olan bir köpeğin bizim bünyemizde ne işi var? Ama sahibine ulaştık. Daha sonra herkesin kafasının ve beyninin rahat olacağı bir şekle getirdik. Şu anda iç huzurumla köpek bizim diyebilirim. Allah'ın izniyle onu da sorunsuz bir şekilde kadromuza kattık. Balkız ve Deli Dişi hepimiz için hayırlı olsun diyelim. Deli Dişi şu anda bir ay bir hafta civarında gebe. Allah izin verirse inşallah güzel yavrular olur. Bakalım aralarındaki ilişki İnşallah bunlar da ekibe dahil olurlar. Gönlümde olduğu gibi 10 kangalın böyle bir arada gezer. Yemek problemi olmadığı sürece bir sıkıntı olmayacak gibi görünüyor. Şeyi de sal bakalım. Duman ve sarıyı. Yok yok, bir şey olmaz.
Yavaş yavaş tanışacaklar ya. Yani birbirlerini öldürecek halleri yok ya. Bir şey durum olursa müdahale ederiz.
Babaları kim Birol? Bahsetti mi bir önce şeyde?
Evet, babalarını zaten videonun başında gösterdik. Ahmet de orada telkinde bulunuyor.
Ne diyor?
Bakın diyor, mevzu çıkartmak yok diyor. <laughs> Briefing verdi Duman ve Sarı'ya. Toros benim oğlum. İnşallah böyle bir ekip dalma ruh haline girmezsiniz köpeklere. Tamam, bir sıkıntı olmayacak gibi düşünüyorum. Gel bakalım Burak, görebiliyor musun ağaçtan açıyı? Süper. Hadi sakin, sakin, sakin tanışın. Hepiniz kardeşsiniz. Hepiniz aynı çiftliğin köpeklerisiniz. Aranızda bir sorun ve problem oluşsun istemiyorum. Tanışın.
İnsanlar konuşa konuşa.
Hayvanlar koklaşa koklaşa. Ama şu anda mesela biz onların doğal beden diline müdahale etmiyoruz ya. Ufacık bir kış kış hadi falan gibi bir replik yapsak bir anda çadır karışabilir Burak.
Evet.
Yani şu anda kendi doğalarında sakinler. Bak mesela deli dişi hiç umursamadan oraya doğru devam etti. Sarı! Yeni kızlar geldi. Zaten sen dumandan çok çekiyorsun. Sürekli karı dırdırına maruz kalıyorsun. Bak bakarsın bir boşanma olup yeni bir evlilik olabilir.
Yani
He Sarı? Ekibin hepsi bir arada. Ekibe dahil olmayan kim var?
Asya var.
Asya var değil mi? E sal hadi Asya'yı da sal.
Asya kaçıyor ya.
Kaçıyor mu?
Kaçar. Tüyer.
Tüyer mi? O zaman Gürce'yi al gel, bir teyzeyi al gel. Yaşlı teyzemiz yatıyor orada. Ekip lideri. Burak, senin de hoşuna gidiyor mu benim gibi böyle bir sürü kangalı bir yerde gezerken görmek?
Evet, güzel bir his ya.
Güneş de ters şu anda ama.
Bir şey diyeyim, çok güzel anlaştılar ama.
Yani daha tam emin değilim yani. Her an bir şeyler olabilir. Olmasın ümidiyle tanıştırdık. Güzel de oldu. Heh, Gürce sen de gel. Sen de tanış. Gürce de artık gebeliğin ağırlığını aldı. Öyle yer yapıyor kendine. Kazıyor kendini, gidiyor bir tarafa atıyor. Yavrular bayağı karnına doğru düştü, farkında mısın? Aman Ahmet sen tedbir al. Bak sürekli Ahmet'i duvara koşturuyoruz ya. Şunun müjdesini verelim. Bir sonraki videoda duvar için tel inşaatına başlıyoruz arkadaşlar. Duvarı kapatacağız. Yani bütün Ramazan ayı boyunca Allah izin verirse bir Bursa seyahatimiz olacak. Bursa'da bir 3-4 tane videomuz var. Onları yapacağız. Ne oldu? He? Hayır. Hayır. Atak hayır. Küfür yok Ahmet, küfür yok. Çekme, daha çok atraksiyona girer Ahmet.
<laughs> Çekme. Çekersen daha çok saldırır. Çekme. Tamam.
Bu karıştırdı ya, bu karıştırdı.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Atak karıştırdı. Dedim ya sana işte bir kıvılcım bekliyorlar mevzu olması için diye.
Atak karıştırdı. Biri uçtu. Kim uçtu?
Sarı o gitmez, sıkıntı yok.
Hayır, hayır, hayır.
Ahmet. İşte hayır kızım, hayır. Hayır, sen hamilesin. Nereye gidiyorsun? Deli. Gel buraya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. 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 Yarın kapanacak bu duvar abi. Yarın başlıyoruz bu işin inşaatına. Neyse geç bu tarafa. Yani köpeklerimizi rahat rahat salamıyoruz. Sürekli bir gerginlik, kim atlıyor, kim çıkıyor, kim geliyor, kim gidiyor diye. Bence burada videoya bir iki dakika ara verelim. Köpekleri bir yerine alalım. Ondan sonra rahat rahat devam edelim köpekleri anlatmaya. Yani baştan çok da fazla risk almamak gerek arkadaşlar. Netice itibariyle köpekler birbirlerinden yeni tanışıyorlar. Balkız'ın soyu sopu hakkında herhangi bir fikrim yok. Aynı şekilde yine Deli'nin de soyu sopu hakkında bir fikrim yok. Köpekleri tamamen dış görünüşleri ve karakterleriyle ilgili sahiplerinin verdiği bilgilere istinaden aldım. Allah izin verirse güzel de olacak. Benim de yıllardan bu yana köpeklerle ilgili edindiğim tecrübeler de bana gösteriyor ki ikisinden de istediğimiz sonuçları alacağız. Deli yaklaşık olarak 75 ila 77 santim arasında oldukça iri yapılı bir dişi. Balkızsa ona istinaden... Balkız nereye gidiyorsun? Elimden ip kaçtı. Şimdi sarı sarı saç. <laughs> Ahmet her an vukuatsın ya. Neyse yine ufak bir aksiyon oldu. Günan abinin emaneti. Aman abi iyi dikkat edin. Başına bir iş gelmesin. Zaten yakın süreçte gidecek. Deli çok daha iri yapılı bir dişi. Dediğim gibi 75 santim civarında bir köpek. Baldır yapısından, fiziğinden, her şeyinden çok hoşuma giden bir dişi. Şu anda birazcık gebelikten dolayı iri. Hem de kendisi de iri. Aynı zamanda kilosu formunda yerinde. Balkız ona göre form olarak çok daha kötü durumda. Ama ilerleyen günlerde kendine gelecektir. Ahmet senden bir şey rica edebilir miyim? Balkız'ı bize doğru bir getirebilir misin? Geliyor zaten. Gel kızım. Gel Balkız, gel. Balkız da 70 santim civarında daha küçük yapılı bir dişi. Ama benim tipi şekli hoşuma gitti. Yürüyüşü, ayak atışları her şey güzel. Ondan da bir yavru almak istiyorum. Erkek konusunda dediğim gibi hala gel kızım bu tarafa. Gel dön bu tarafa. Dön. Dön. Erkek konusundaki arayışım hala devam ediyor. Henüz olmayacağım. Ve Ramazan ayında bu çiftliğin artık mezbeliliğinden gerçekten kurtulmak istiyorum. Yani bu aylardan beri söyleyip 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 yapmadığım bir şey. Artık kendim de bu durumdan sıkıldım. Evet, maddiyatla alakalı, zamanla alakalı, hepsinden alakalı ama şu mezbelelik görüntü beni de çok ciddi anlamda rahatsız ediyor. Çimenler çıkıyor, uzuyor, taşları döşedik öyle kaldı, telin altını yapamadık, çok iş var. Dediğim gibi Burak, sadece bir 4 günlük şey yapacağız, Bursa turu. O Bursa turundan sonra bütün Ramazan boyunca çiftlikte olacağım. Elimden geldiğince çiftlikle ilgili her gün çalışacağım.
Ramazan bayramına kadar burayı derleyip toplayıp belirli bir aşamaya getireceğiz, adam edeceğiz diye düşünüyorum. Bu videomuzda Balkız ve Deli hakkında kısaca size bilgiler verdim. İlerleyen günlerde kadromuza yeni dişiler de dahil olmaya devam edecek. Yeni erkekler de dahil olmaya devam edecek. Ben kangal çoban köpeği üretimi konusunda elimden geldiğince layıkıyla, severek ve iyi bir şeyler yapayım istiyorum. Buna da ömrümüz yeterse, Allah da imkan verirse yapacağız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.